Hocam, toplum arasında 3 cumayı üst üste bilerek terk edilirse kişi dinden çıkar veya nikahı düşer deniliyor. Bunu tam olarak açıklar mısınız hocam?
Şimdi bu konuyla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleri var. İki tane, bir Müslim hadis-i şerifi, bir de Ebu Davud. Bunları dinleyelim. Ondan sonra bu sorunun cevabını vereceğim inşallah. Sahih-i Müslim'de geçen hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bakın bunlar Resulullah'ın cuma ile ilgili sözleri. Yani kale alalım, dikkat edelim, dinleyelim, kulak verelim ve amel edelim. Bir takım insanlar buyuruyor Peygamber Efendimiz, ya cuma namazını terk etmeyi bırakırlar. Yani terk ediyorlar ya, terk etme işini bırakırlar. Yani ya cumaya devam ederler yahut da Allah onların kalplerini mühürler, artık gafillerden olurlar. Yani cuma namazı kılınmazsa kalp mühürlüğü tehlikesi var, Allah muhafaza. Ve gafillerden olur o kişi. Sahih Müslim hadis-i şerif. Ebu Davud'da geçen bir ikinci hadiste cuma ile ilgili her kim önemsemediği için 3 cumayı terk ederse Allah onun kalbini mühürler. Yani bu uyarılar cumayı kılmamız için yeterli değil midir yani? 3 cuma terk edenin kalbi mühürlenir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mazeretsiz bir şekilde cumaya gitmemek ki Allah'ın emri var. Cuma günü çağrıldığınız zaman işi gücü bırakın namaza koşun emri var. Sen Müslümansın ama bu emri tutmuyorsun. Koşmuyorsun, camiye gelmiyorsun. İşte bu büyük günahtır. Ve kalp mühürlenmesine sebeptir. Yani nikah düşer mi noktasına gelince Cuma'nın farziyetini inkar ederse, yok canım cuma namazı dinde yok gibi derse bu küfürdür. Dinden de çıkar, nikahda düşer. Ama Cuma'nın farziyetini inanarak, yani evet bu cuma farz ancak ben nefsime uyarak gidemedim derse günahkar olur, büyük günah işlemiş olur. Ancak dinden çıkmaz ve nikahı da düşmez. Peki mazeretsiz, hocam mazeret ne olabilir? Ne olabilir? İşte acil servisteki doktor kardeşlerimiz, hemşire kardeşlerimiz olabilir. Ambulans başındaki kardeşlerimiz olabilir. İtfaiye, yangın olur, ani bir müdahale olabilir. Bunun gibi çok önemli, olmazsa olmaz denen vazifeler varsa oradaki kişiler mazeretlidir. O da zaten dönüşümlüdür. 3 hafta üst üste değil de bir hafta bir arkadaşı durur, öteki hafta o kılar. Hani böyle zaruri olan yerlerde de böyle dönüşümlü kılındı mı 3 hafta üst üste cuma kılmamak gibi bir durum söz konusu olmaz. Allahü Teala cuma namazlarımızı hakkıyla kılan kullarından eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.